Merhaba arkadaşlar. Bugün bir lineer güç kaynağını tanıtacağım size. Nasıl çalıştığını, prensibinin nasıl olduğunu göstereceğim. Dilerseniz başlayalım hemen. Burada güç kaynağımızın ayarlama anahtarı var. Voltaj ayarlama anahtarı var. Burada üstünde yazmışlar ki birinci kademede, yani şu kademede bu AC çıkıştan 1.5 volt AC verir, DC çıkıştan da 1.5 volt DC verir demişler. İkinci kademede 3 volta 3.5 volt, üçüncü kademede 6 volta 8 volt, dördüncü kademede 12 volta 16 volt çıkış vermişler. AC'de neden düşük, DC'de neden yüksek olduğunu şöyle söyleyeyim size. Şimdi güç kaynağımızın transformatöründen çıkan AC voltaj köprü diyottan geçip DC'ye çevrildiği zaman kök 2 ile çarpılmak zorunda. Ondan dolayısıyla voltaj DC'de bir tık yükselebiliyor arkadaşlar. Dilerseniz hemen nasıl çalıştığını anlatayım size. Öncelikle bu bizim 220 volt girişimizi aldığımız fişimiz. 220 voltumuz buradan girdi. Gördüğünüz gibi buradan girdi. Burada öncelikle görüldüğü gibi şeyimiz var. Sigorta yuvamız var. Hemen sigorta yuvamızı çıkartalım. Göstereyim size. Bakın. Bu bir cam sigortadır. Bu cam sigortayı buraya takıyoruz tekrardan. Buraya takıyoruz. Sonra sigorta kapağını kapatıyoruz. Burada 220 volt AC'miz, yani alternatif akımımız geldi. Buraya girdi. Sonra sigorta yuvası çıkışından geldi. Alttaki AC girişe girdi. Alttaki AC girişimize girdi. Gördüğünüz gibi. Şurada AC girişimize girdi trafomuzun. Sonra diğer 220 volt girişimizde on off anahtarımıza geldi. Şuradaki on off anahtarımıza geldi. Onun on off anahtarından çıkıp diğer AC girişimize girdi şuraya. Şuraya diğer AC girişimize girdi. Şimdi trafoya 220 volt AC voltaj verilmiş oldu. Trafo iletime geçti.
Trafonun bakın burada hemen size şöyle göstereyim. Diyor ki burası diyor 0 voltajımız diyor. Burası 1,5 çıkış veren voltajımız diyor. Burası 3 voltajımız diyor. Burası 6 volt diyor. Şurası da 12 volt diyor. Burası da 12 volt diyor arkadaşlar. Bunların bu çıkışların hepsi AC verir. Bu çıkışların hepsi AC voltaj verir. Sonrasında öncelikle buradan gelen kablolar, buradaki 0 volttan gelen kablonun birisi ledimize gitmiş. Çalıştığını gösteren led o. Onu önemsemeyin. Sonraki buradaki çıkışlar anahtarımıza geldi. Anahtarımızdan sonra bakın burada görüldüğü gibi ya buraya size şöyle söyleyeyim. Buraya DC girişler geldi. Bakın buraya, pardon, AC girişler girmiş buraya. Görüldüğü gibi. Burada AC girişlerimiz var. AC sonra birer kablo daha çekilip şeyimize geldi. Köprü diyotumuza. Burada köprü diyot kullanma sebebimiz gelen AC voltajı DC voltaja çevirmekten dolayısıyla DC voltaja çevirmemiz lazım burada çünkü. DC volta nasıl çeviriyoruz? Onu anlatayım size. Buradan gelen AC girişler, AC çıkışlar. Burada görüldüğü gibi bakın şurada artı, bunun tam çaprazı da eksidir. Bak burası da AC, bunun tam çaprazı AC'dir tekrardan. Buralara giriyor AC çıkışlar. Trafomuzdan gelen AC çıkışlar köprü diyotumuzun AC girişlerine giriyor. Sonrasında artı çıkışı ve eksi çıkışından DC voltajımız çıkmış. Burada bir tane direnç kullanılmış. Gördüğünüz gibi çeyrek wattlık bir direnç. Bu çeyrek wattlık 1K'lık bir direncimiz. Çeyrek buradaki direncimiz bizim balans direncidir. Yani akım dalgalanmalarına karşı bizi kararlı hale sokar devremizi. Buradaki köprü diyotumuz en az, yani mesela bu 7 amper güç basabilen bir güç kaynağı. Burada yanılmıyorsam bu 35 watt, 35 amperlik, görüldüğü gibi burada da KBPC 3510. Bu 10 amperlik bir köprü diyot kullanılmış burada. Bunun aynı versiyonun 35 amperlik versiyonları, 15 amperlik versiyonları, 25 amperlik versiyonları da var. Şimdi buradan çıktıktan sonra kondansatörümüze girmiş. Kondansatör neden kullandık? Zaten DC'ye çevirdik. Kondansatör kullanmamızın sebebi akım DC'ye çevrilmiş olsa dahi gürültü sinyalleri var. Nasıl olsa 50 Hz'lik bir frekanstan çevrildiği için ripple seviyeleri var sinyalde, voltajda. Bu ripple sinyallerini en aza indirmek için, en kararlı, en sağlıklı, en düz bir voltaj alabilmek için kondansatör kullanılıyor. Bir tane kondansatör kullanılması çok iyi olur. 2, 3, 3 tane, 3 taneye kadar gidebilir. Çıkış kondansatörü bunlar. 1000 mikrofaradın üzerinde olması gereken voltaj kapasitede olması gereken kondansatörler kullanılması lazım. Sonra buradan çıktıktan sonra, kondansatörümüzün çıkışlarından çıktıktan sonra DC girişlerimize gelmiş otomatik olarak kablolarımız. Buradan da DC girişlerimizi görebilirsiniz. Buradan açtığımız zaman DC voltajı geliyor buraya. AC voltajı nasıl yapmışlar? Buradan direkt aldıkları gibi öncelikle anahtar, sonrasında AC voltaj girişlerimize bağlamışlar. Yani siz buradan istediğiniz kademeyi ayarlayınca hem AC'den hem DC'den çıkış sağlamış bulunmaktasınız. Videomuz bu kadardı. Lineer güç kaynaklarını anlattık. Lineer güç kaynağını gösterdik, nasıl çalıştığını. Lineer güç kaynağı ve SMPS güç kaynağı, anahtarlamalı mod güç kaynağı olarak ikiye ayrılır bu güç kaynakları. Lineer güç kaynakları çok kararlıdır, sağlamlardır. Devrelerin çizimi çok basittir. Ama trafolar çok maliyetlidir. Yani bu trafoyu 350-400 liraya yaptırabilirsiniz. Gelişen kur yüzünden. SMPS güç kaynaklarında ise bir trafo yoktur. 220 volt direkt girer. DC'ye çevrilir. Sonra yüksek frekanslı AC sinyaline çevrilir. Öyle verilir. İçerisinde SMPS trafoları vardır. Küçük küçük. Bundan daha küçük olmak kaydıyla, yani bundan en az 3'te 2'si kadar daha küçük bir trafolar vardır içinde. Onlar gerilim ayarlanabilir olabilir ama öyle devreler çok kullanılmaz. Sabit modlu olur, sabit güç kaynaklı olur. Yani 12 volt verir, 24 volt verir, 48 volt verir, 72 volt verir, 60 volt verir, 90 volt verir, 115 volt verir. Bunlar hep DC olarak verir. Onda girişteki kondansatör çok maliyetli bir kondansatördür. Yani 15 lirası, 16 lirası, 17 lirası olabiliyor. Çünkü düşük mikrofaradla yüksek voltajlı bir kondansatör kullanılır. Bir değil 2, 3, 4 tane daha kullanılabilir.
Çok maliyetli. Bunlar daha maliyetlidir ama daha sağlamlardır. Laboratuvar tipi oldukları için hobi devrelerinde deneysel amaçlı bunlar kullanılır. Onlar daha çok endüstriyel amaçlı bir ürün yapımı amaçlı kullanılır. Küçük küçük devreler yapılır. Anakartı beslemek için mesela bilgisayarların anakartı SMPS'tir. Anahtarlamalı mod güç kaynaklarındandır. Bu yüzden onlar daha çok tercih edilir. Hazır sistemlerde, hazır kullanılacak sistemlerde bunlar daha çok deneysel amaçlı, hobi amaçlı öğrenciler için kullanılan şeyler ve anahtarlamalı mod güç kaynaklarını çizmek, tasarlamak, hesaplamak çok zordur. Yani bobin bilmeniz lazım. TO bilmeniz lazım. O elektromanyetizma bilmeniz lazım. Elektromanyetik bilmeniz lazım. Çünkü o bobinleri hesaplamak için, o bobinin sarmal sayısını hesaplamak için, sonra o hangi bandı, hangi karkası, ferrit bobini kullanacağınız, kondansatör tipi bobin mi, direnç tipi bobin mi, yoksa bu tip böyle trafo gibi bobinler mi kullanacağınızı kendiniz tasarlamanız, kendiniz hesaplamanız gerekiyor. Ve o trafolardan yüksek frekans geçiyor. Ona göre yani bir tel seçmeniz lazım. Bakırın kalınlığı, inceliği, uzunluğu, bunları belirlemeniz lazım. Ama onlar en ufak şeyden bile etkilenebiliyor. Yani çok kararsızlar. Ufak bir el attığınızda etkilenebiliyor. Ama bunlar öyle değil. Bunlar çok sağlam, kararlı, etkilenmez elektrikten, yani dışarıdan temasla fazla etkilenmeyen tip bunlar. Ama anahtarlamalı mod güç kaynakları öyle değil. Entegreler kullanılır. SMD, DIP, sonra transistörler kullanılır bir sürü. Bobinler kullanılır. Çok direnç kullanılır. O yüzden onlar çok kararsızdır ama yenilenen teknoloji sayesinde yüzünden onlar çok kullanılır. Ve bir kere bozulduğu zaman tamir edilmesi çok zordur. Çünkü devrenin girişinde arıza olur, ortasında arıza olur, sonunda arıza olur. Bulacağım diye canınız çıkar. En iyisi bu güç kaynakları öğrenciler, hobiciler için ya da bir şey tasarlayıp devreye güç verecekler için bunlar çok önemli, çok kullanışlıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda bir DC güç kaynağı tasarlayıp, AC-DC güç kaynağı tasarlayıp Pertinax'a lehimleyip çalıştırmayı deneyeceğiz. Bu devreyi hem çizeceğiz, hem nasıl çalıştığını anlatacağım o devrenin, hem de yapım aşamasını göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.